Sıralamamız bu şekilde. Hemen ilk takımımızla başlayalım Gökalp, vakit kaybetmeden. Bucaspor diyelim. Liderliğin ve şampiyonluğun en büyük adayı.
Vallahi çok yatırım yaptı. Yatırımının karşılığını ilk yarıda aldı. Özellikle Erhan Çelenk'in on üç golle gol krallığında bir sırada olması. Bucaspor'un aldığı birçok puanda Erhan Çelenk'in de imzası var. Erhan Çelenk'e de çok yatırım yaptı Bucaspor. Ee, en çok galibiyet alan iki takımdan bir tanesi. En çok gol atan iki takımdan bir tanesi. Ee, en az gol yiyen takım. Bu avantajı var. Ee, artı yirmi üç averajı var. En çok averaja sahip takım. Ve kırk bir puanla Kocaelispor'un averajı üzerinde yer alıyor. Şampiyonluk yarışının ilk kısmı, ilk basamağını çok net tamamladı. İkinci basamağı için Kocaelispor'la derin bir rekabete gireceği aşikar. Kocaelispor transfer çabalarını his, e, görebiliyoruz ama Bucaspor'la ilgili henüz transfer dedikoduları kulağımıza pek, benim kulağıma pek ulaşmadı en azından sosyal medya üzerinden. Beklentim e, sezon sonuna kadar, hatta son dakikaya kadar e, bu ikilinin şampiyonluk yolunda e, mücadele etmesi. Erhan Hocam.
Bucaspor'u sportif direktörlerinden dinleyelim mi?
Dinleyelim.
Nihat Bey telefon attığımızda. Nihat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar sizlere ve izleyicilere iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar Nihat Bey.
İyi akşamlar Gökalp Bey. Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkürler.
Sizleri sormalı.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gökalp buyur.
İlk yarıda şu kırk bir puan hikayesini kısaca bir dinleyelim mi Nihat Bey? Nasıl geçti ilk yarı?
İlk yarı öncelikle bizim için biraz geç toplanmamızdan dolayı biraz sorunlu başladık. Hocamızla geç anlaştık. Transferlerimiz sonradan gerçekleşti. Bunun yanı sıra biraz kamp dönemiyle ilgili zorluklar yaşadık. Çünkü bir anda iskeletimiz dururken yeni transferler yaparak bir hedef belirlemek istedik. Bunun için de belirlediğimiz doğrultuda şu an için işleyişin doğru olduğunun ve bunun da herkes tarafından takdirle karşılandığının farkındayız. Lig biraz zor geçecek ikinci yarı. İlk yarı ile ilgili zaten bazen inişler çıkışlar olacak illaki. Biz de onları yaşadık. Diğer rakipler de onlarla çok karşılaştı. Hocamız Cüneyt Hocam ve ekibi kulübümüze çok yakıştı ve birbirimizi tamamladığımızı düşünüyorum. Ve bunlarla ilgili zaten Cüneyt Hocam çok temkinli ve çok deneyimli olduğundan dolayı da biz bunun daha da güçlü bir halde ikinci yarıya başlayarak iyi götürmek istiyoruz.
Buyurun, başka böyle sormak istediğiniz, biz biraz şirket kulübü olduğumuz için Cihan Başkanımız, yani onun da selamlarını ileteyim size.
Sağ olsun.
Evet, teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, yani onlarla ilgili bizim kulüp mesela çok dış taraftan kimsenin içerisine giremediği, kimsenin çok bilgi sahibi olup karışamadığı ve biz genellikle aslında çok şeffaf bir kulübüz. Sağda solda transfer haberleriyle ilgili çok söylemler oluyor bizlerle ilgili ama yazılanların hepsi gerçek dışıdır. Biz zaten öncelikle istediğimiz bir oyuncu olduğu an kulüplerle görüşme taraftarıyız. Ondan sonra oyuncularla iletişime geçmeyi düşünüyoruz. Çünkü aynısını kendi kulübümüzdeki oyuncular için de düşünüyoruz.
Nihat Bey, o zaman merhabalar diyeyim.
Ve bu biraz... Merhabalar hocam.
Yabancı bir oyuncunun alacağıyla ilgili FIFA'dan size bir yazı geldi mi? Bununla ilgili bir gündem vardı geçen hafta. Hani diğer eski Bucaspor'un alacağını sizin ödeme durumunuz oluşacak mı?
Erhan Hocam, bununla ilgili bu bir buçuk yıl önceden oluşan bir e, olay.
Hı hı.
Bu Bucaspor, biz Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz olarak
Nihat Bey, biraz telefona yakın konuşabilir misiniz? Sesinizi az alabiliyorum çünkü stüdyodan.
bir saniye. Alo, şimdi değil mi?
Evet, şu an daha iyi. AirPods'la mı konuşuyordunuz? Ne yapıyordunuz?
Evet, evet. Erhan Hocam, öncelikle bu sorunuzla ilgili bir buçuk yıl önce oluşan bir davaydı bu.
Hı hı.
Bu Bucaspor'u ilgilendiren bir davayken biz Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz olarak zaten bir şirket kulübüyüz.
Evet.
Diğer kulübü oyuncuları bizi aynı kefe altına koymaya çalışırken ya çok mantıksız bir ilerleme var. Bunu zaten yapanların da çok iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum zaten. Bir buçuk yıl önce çıkan bir şeyin şu an böyle ligin son, son anda böyle bir şeyle karşımıza çıkması aslında bizi daha da kenetlendirdi bu.
Hı hı. Yeni gündeme geldi, evet.
Bizi kulüp olarak yıkamayacaklarını, karışıklıklara söke-, e, sokarak bizleri huzursuz bir ortamın içerisine sokmaya çalışırken biz zaten her zaman çok güçlü bir başkan, çok güçlü bir hoca ekibi ve çok güçlü bir Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz ailesi olarak biz dışarıdan gelen etkenlerle daha da kenetlenecek bir yapıya sahibiz.
Hı hı.
Bunları kaçırıyorlar.
Hı hı.
Bunlar bizim için hiç sorun olacak bir şey değil. Bir buçuk yıl davası görülüyor ve bundan zaten avukatımız, Türkiye'deki avukatımız bir açıklama yaptı. Bunun da en kısa sürede zaten sonuçlanacağını, lehimize bir karar verileceğinin farkındayız ve bilincindeyiz zaten. Bunlar illaki olacak. Futbolda bazen her şeyin sadece saha içerisinde yürümediğinin farkındayız. Böyle haberlerin çıkarak da bunlar bizi daha da sağlam ve güçlendirdiğini herkesin bilmesini isteriz.
Bunu sizin ağzınızdan duyduğumuz da iyi oldu. Spekülasyonlarda önünü kesmiş olduk gibi o zaman. Teşekkür ederim Nihat Bey, sağ olun.
Evet, evet. Evet, rica ederim hocam.
Ya ben bir soru sorabilir miyim Nihat Bey? Merhaba.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Bugün bir hazırlık maçı oynandı.
Buyurun Nurgül Hanım, merhabalar.
Çorum Futbol Kulübü ile Bucaspor arasında bir bir bitti.
Evet, evet.
İzleme şansınız oldu mu?
Evet.
Kısaca maçtan bahsedebilir misiniz acaba?
Zaten kamptayız şu an, takımla beraberiz.
Bunu merak ediyorum.
Maç, yani biz çok transfer yapmadık. Sadece bir tane iki bin bir doğumlu genç bir arkadaşımız Ahmet'i kat-, aramıza kattık.
Yani Çorum biraz daha hedeflerini büyüttüğünü gösteriyor yaptığı transferlerle. Onlar biraz daha alışma süreci içerisinde olurken bizim birlikte aslında bizim takımın en büyük artısı biz dört yıl önce de birlikte oynayan her maçı altı tane en az birlikte oynamış oyuncuyla çıkıyoruz ve bunların çoğunu alt liglerde oynadığı için diğer takımdaki hocalar da olsun, oyuncular da olsun bilmiyor. Aslında bizim en büyük gücümüz bizim iskeletimiz. Ve bir iskeletle birlikte oynadığımızdan dolayı da hangi takımla oynarsak oynasın zaten bizim çok büyük bir fiziksel ve oyunsal gücümüz var. Hocamızın da oyun yapısı zaten bize çok uyduğu için ve gelen kaliteli oyuncularımız zaten bizi farklı bir seviyeye taşıdı. İsim olarak, oyuncu olarak. Çorum'la bugün çok keyifli bir maç oldu.
Dostluk kazanmış gördüğümüz kadarıyla.
Çorum'da dostluk, dostluk kazandı ve iki takım için de güzel bir ölçü maçı oldu aslında. İki takım
Evet, Çorum da hani beyaz grupta gerçekten önemli takımlardan biri. E, Buca zaten liderimiz, kırmızı grubun lideri.
saygı duyulacak.
E, güzel bir maç olmuş. İzlemek isterdim açıkçası ama izleyemedim maalesef ben. O yüzden size sormak istedim.
Umarım bir gün davet, umarım bir gün canlı olarak da sizleri davet ederiz. Maçlarımızda izlememizi isteriz yani. Canlı yayın konuğumuz olmamızı da isteriz.
İnşallah.
Hiç bizim için bu konularda biz her zaman şeffafız.
İnşallah, inşallah.
Bize ulaşmak isteyen sadece başkanımızın çok yoğunluğundan dolayı inanın Gökalp Bey hep başkanımızla iletişime geçip şey yapmaya çalışıyordu. Ama biraz biz şirket kulübüyüz. Biz de herkesin yeri farklıdır. Başkanımız bile çok kulüple ilgili kendi işlerini yapar. Hocalar hocalığını, oyuncular oyunculuğunu, sportif direktörü, sportif direktörü, C E O'muz, C E O'luğunu, herkesin alanı farklıdır. Biz de kimse kendi çizgisini geçmeyecek şekilde ilerler. Bizim aslında en büyük ilerleyişimiz budur. Ama ikinci yarının çok zorlu bir süreç olacağını da farkındayız. Keyifli bir lig bizi bekliyor yani.
Teşekkürler. Gökalp, sormak istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum Nihat Bey. Katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, gayet içten ve samimi olanı biteni böyle pat diye döküp anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Bizim kafamızda soru işareti bırakmadınız.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bu arada yeni yıl ülkemize barış, huzur, sağlık ve en önemlisi bize birliktelik getirecek bir yıl olmasını temenni ediyorum.
Amin.
Herkese iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Çok teşekkürler.
Başarılar dilerim.
Görüşmek üzere, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Nihat Bey anlattı Bucaspor'u. Ee, aydınlandık diyelim ve sonraki takımımıza geçelim.
Evet.